Açılmadı ancak haberin olsun, elektrik gelmez de.
Aç.
Şeyde sen ben açarım o zaman öyle. Şuraya ayarla.
Dur Abdullah ayarla. Abdullah şundan mı oynayacağız?
Dur, onu da dur bir dakika. Şuradaki şeyi ayarladım.
3 fazlı dalgı jeneratör dalgıcı çalıştıracak. Sigortayı kaldırın oğlum, sigortayı kaldırmamışsınız.
Çalıştırın. Açmadın mı?
Tamam, açtım.
Sigorta değil o, şu sigorta ayrı.
Ne?
Niye çalışmıyor lan? Benzin mi yok?
Bir de var ya, dur ya.
Abdullah geldi gibi.
He.
Aç aç aç. Ver gaz. Açtım, öyle mi lan?
Dur ya.
Yavaş. Oğlum su niye gelmedi lan?
Boş mu çalışayım? Aşağı indireli az daha.
Aşağı
Kapatalım. Hiç yok abi.
Jeneratör ve dinamo kuyumuza akıyor.
Yani şöyle açsana.
4 HP.
Şuraya kadar babası.
4 HP suyu yolu batırma lan. Tarlaya akıt. Abdullah tarlaya akıt lan.
Onu şuraya kadar.
Oğlum ne yaptın?
Vallahi batırdım.
<laughs>
Niye?
Dur dur, aksın aksın aksın.
Aksın ya.
Aslında karnı yaşayıp
Aksın aksın.
Şurayı niye yapmadınız ya?
Çıktı lan.
Çekil ben takarım o.
Kırgın kırgın.